Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Sphere objesini kullanarak küre oluşturmasını ve Sphere nesnesinin özelliklerini inceleyeceğiz. Command panelden Create sekmesine geliyoruz. Object Type bölümünden Sphere düğmesini aktif hale getiriyoruz. Çalışma alanında küreyi oluşturmak istediğimiz yere mouse sol tuşuna tıklıyoruz ve bırakmadan sürüklüyoruz. Küremizin boyutlarını ayarladıktan sonra mouse'un tuşunu bırakabiliriz. Küremiz oluşturuldu. Command panelden Object Type bölümüne baktığımızda Sphere düğmesinin hala aktif olduğunu görebiliriz. Bu da küre oluşturma işlemine devam edebileceğimiz anlamına gelmektedir. Biz farklı bir aracı seçene kadar ya da düğmeyi aktiflikten çıkarana kadar küre oluşturmaya devam edebiliriz. Artık küre oluşturmak istemiyorsak çalışma alanında mouse sağ tuşuna tıklayarak ya da klavyeden Q tuşuna basarak Sphere nesnesini aktiflikten çıkarabiliriz. Mouse'umun sağ tuşuna tıklıyorum. Gördüğümüz gibi Sphere düğmesi aktiflikten çıktı. Bu işlemler diğer objeler için de geçerlidir. Box düğmesini aktif hale getirdim. Bir adet kutu çizdim. Kutu çizme işlemim tamamlandıktan sonra mouse'umun sağ tuşuna tıklıyorum. Box düğmesi aktiflikten çıktı. Nesnemizi aktiflikten çıkardıktan sonra oluşturduğumuz nesnenin özelliklerini inceleyelim. Öncelikle oluşturduğumuz kürelerden bir tanesini seçiyoruz. Command panelden Modify sekmesine geçiyoruz. Modify sekmesinin en üstünde nesnemizin adını ve rengini değiştirebileceğimiz kısım bulunmaktadır. Sphere 01 yazan text alanına tıklayarak küremizin adını değiştirebiliriz. Text alanının hemen yanındaki renkli kutucuğa tıklayarak da küremizin rengini değiştirebiliriz.
Ad alanının hemen altında açılır pencere şeklinde değiştiriciler bulunmaktadır. Değiştiricilerin objelere uygulanması ve kaldırılması ilerleyen derslerimizde anlatılacağı için burada üzerinde durmuyorum. Değiştiriciler penceresinin hemen altında ise nesnemize uyguladığımız değiştiricilerin listeleneceği pencere yer almaktadır. Parameters bölümünde de objemizin özellikleri yer almaktadır. Radius kürenin yarıçapı, Segment küreyi oluşturan yüzey sayısı. Küremizin yarıçapını 50 birim yapalım. Buradaki 32 değeri varsayılan olarak belirlenen değerdir. Buradaki değeri artırarak daha oval görünümlü bir küre elde edebiliriz. Buradaki değeri azalttığımızda da daha keskin hatlara sahip bir küre oluşacaktır. Smooth seçeneği seçili iken küreyi oluşturan yüzeyler arasındaki geçişler yumuşaktır. Seçimi iptal ettiğimiz zaman yüzeyler arasındaki geçişler keskinleşir ve hatlar daha belirginleşir. Hemisphere seçeneği ise kürenin bir kısmını almak için kullanılır. 0 ile 1 arasında değer alır. 0 değerinde tam küre, 0,5 değerinde ise yarım küre haline gelir. Varsayılan değer 0'dır. Buradaki değeri isteğimize göre düzenleyebiliriz. Slice On varsayılan olarak aktif değildir. Küreden dilim almak için kullanılır. Aktif hale getirdiğimiz zaman hemen altındaki Slice From ve Slice To kutucukları aktif hale gelir. Buradan kesim işleminin nereden başlayıp nerede sonlanacağını belirliyoruz.
Küremizin dörtte birlik dilimini almış olduk. Base to Pivot seçeneği ile de kürenin tabanını pivot noktasına taşıyoruz. Aktif hale getirdiğimiz zaman kürenin tabanı pivot noktasına taşındı.